Şimdi Diyarbakır'a gidiyoruz. Haber nöbeti kapsamında kentte bulunan gazeteci Hayko Bağdat gün boyu yaşanan gelişmeleri ve gözlemlerini aktaracak. Hayko Bağdat merhaba diyelim ve hemen bugünden başlayalım. Gün boyunca Diyarbakır merkezinde ve Sur'da neler yaşandı?
Evet, bugün 3 gündür buradayız biz haber nöbeti olarak. Bugün de tekrar Sur'da çok fazla top atışı sesine şahit olduk. Biliyorsunuz Sur içerisinde sayıları 100-200 arası diye tarif edilen insanın abluk altında kaldığından bahsediliyordu. DİHA muhabiri Mazlum Doğan içerideydi ve içeriden bilgi aktarmaya çalışıyordu. Bugün bir şekilde Mazlum Doğan'ın oradan çıkarıldığı, çıkarılır çıkarılmaz da gözaltına alındığı haberi geldi. Bununla beraber bazı yaralıların da Sur'dan alındığı, içlerinden bir kadının hayatını kaybettiği, diğerlerinin bir kısmının da durumunun ağır olduğu bilgisi var. Onun dışında kentin değişik yerlerinde özellikle hava karardıktan sonra bölge bölge bir takım çatışma haberleri ve silah sesleri duyulmaya devam ediyor.
Evet, haber nöbeti için birkaç gündür kenttesiniz. Bu geçirdiğiniz zaman içerisindeki izlenimlerinizi alabilir miyiz?
Haber nöbetinin buraya gelmesi organizasyon olarak, mantık olarak buradaki meslektaşlarımızla, yerel gazetelerle ve televizyonlarla işbirliği yapmak, onların mesailerine dahil olmak ve özellikle kendi mecralarımızdan, merkez medyada, batıda bu şahit olduklarımızı paylaşmamızı ve buranın sesini yükseltmemiz kapsamında bir organizasyon. Biz 3. Haber Nöbeti ekibi olarak geldik. Ben kendime Azadi TV'yi seçmiştim. Fakat hem şans hem şanssızlık olarak Azadi TV benim geldiğim gün stüdyosunu taşıyordu. Başka bir mekana geçeceklerdi. Bu da bana 3 gün boyunca birebir temaslarda bulunma imkanı verdi. Pek çok siyasiyle görüşme imkanım oldu. Selahattin Demirtaş ile görüştüm. Hatip Dicle ile Selma Irmak'la görüştüm. Sibel Yiğitalp ile görüştüm, milletvekili. Fırat Anlı ile görüştüm, belediye eş başkanı. Onun dışında sivil toplum örgütleriyle görüşme imkanım oldu. Yerel halkla görüşme imkanım oldu. Fakat tek cümleyle özetlemek gerekirse moraller bozuk. Bir umut beklentisi olur insanlarda böylesi dönemlerde. 3 gün boyunca konuştuklarımızda ya şöyle bir şey olsa daha iyi olacak diyebileceğimiz hiçbir şey bulamadık açıkçası. Yerelde özellikle gençler arasındaki öfke artık sivil siyaseti de işini zorlaştırmış durumda. Yani barıştan, kardeşlikten, uzlaşmadan bahseden bir şekilde Daha sakin konuşan sivil siyasetçiler dahi bölgedeki genç nüfus tarafından eleştirilir hale gelmiş maalesef. Çünkü yaşanılanlar çok ağır, çok fazla çocuk ölümü var, çok fazla genç ölümü var. Ve önümüzdeki dönem havaların da ısınmasıyla çatışmaların şiddetlenmesi ihtimaline karşı çok büyük kaygılar var. Bunun batıya sıçraması, batıdaki Kürtlerin yaşadığı kentlerde zor duruma düşmesi gibi kaygılardan bahsediliyor. Yani yavaş yavaş şöyle düşünün, bir bomba patladığında acaba bu bombayı kim patlatmıştır diye konuştuğumuzda artık en az 5-6 örgütün ismini saydığımız bir ülkede yaşıyoruz. Bombalarla yaşamaya, kayıplarla yaşamaya alışmamaya çalışıyor insanlar. Fakat dediğim gibi moraller pek iyi değil. İnsanların çok fazla yüzünde gülümseme yok tabii ki haliyle.
Evet, az önce çeşitli temaslarda bulunduğunu aktardın. Siyasilerle yaptığın konuşmaların ardından izlenimlerini de paylaşmış oldun aslında. Ama şunu da sormak istiyorum. 5 Haziran Diyarbakır mitingiyle başlayan, 7 Haziran seçimlerinin ardından da devam eden bir çatışmalı süreç var. Sadece Sur özelinde değil, Cizre'de de bugün ikinci Vahşet Bodrumu'ndan gelen görüntüler ekranlara düştü, ajanslara düştü ve yansıdı. Gerçekten Suriye'deki harabeye dönmüş şehirlerden hiçbir farkı yok. Halk bu çatışmalı süreç için ne söylüyor Hayko Bağdat?
Şöyle düşünün, nasıl ki biz Irak'taki savaşı televizyonlardan izlerken günde 50 kişi, 100 kişi öldüğü bir coğrafyada her gün bombalar patladığı yerde yahu nasıl orada insanlar gündelik hayatlarına devam ediyor, Bağdat'ta nasıl insanlar hala alışveriş yapıyor, çocuklar okula gidiyor diye hayretle ve dehşetle izlerdik. Bu süreç bize bunu öğretti sanırım hep beraber. Bu ülkede artık günde ölü sayısı onun altında olduğunda az diye adlandırdığımız günlerdeyiz. Gerçekten buna karşı büyük kaygılar var dediğim gibi. Bunun azalacağına dair bir umut yok en azından insanların içinde. Tam tersine kaygılar, korkular günden güne artmakta. Özellikle Cizre'deki 100'den fazla insanın, çoğu da yakılarak öldürülmüş insanın katliamından sonra bugün Sur'da veyahut da başka yerlerde olan insanların, içlerinde olan sivillerin, gazetecilerin, yaşlıların, fakir insanların akıbeti hakkında çok büyük kaygılar var. Bu arada mecburi göçe tabi olduğu insanlar, az önce bu çekimi yaptığımız yere bir yaşlı karı koca geldi. Sur'da oturuyorlarmış ve şimdi böyle apartmanlara baka baka kiralık daire arıyorlar. İnsanların parası yok. Sadece Cizre'den 100 bin kişinin göç etmek zorunda kaldığı söyleniyor. O insanlar nereye gidecek? Yarın öbür gün Allah korusun batıdaki Kürtler Antalya'da, Bodrum'da, Mersin'de Yaşayamaz hale gelirse, Bursa'da yaşayamaz hale gelirse onlar nereye gelecekler gibi kaygı. İnsanların barınma sorunları var, insanların gıda sorunları var, sağlık sorunları var. Yani bildiğiniz savaş şartları içerisinde olabilecek ne varsa onun ipucunu görmüş durumdayız. Ve tekrar söylüyorum, tek korkulan şey bunun devam etmesi ve dolayısıyla zirve yapması, artık ülkede belki de iç karışıklıklara sebep olacak şekilde bir sonuca evrilmesi. Hükümetin sık sık söylediği bir tek vatandaşımız bile zarar görmeden biz bu operasyonları gerçekleştiriyoruz cümlesi inanın fıkra gibi kalıyor burada. Çünkü evinden çıkmak zorunda kalan insanların çok ciddi ihtiyaçları var, çok ciddi talepleri var. Bir başka arkadaşımız bugün akrabalarının geldiği evinin aşağı yukarı Suriyeli mültecilerin sığındığı evler gibi olduğunu artık söyledi. Gelen bütün akrabalarını evlerinde ağırlamak zorunda kalmışlar. Şartları da çok uygun olmasa bile ve iç içe yan yana bir odada 7-8 kişi uyuyacak şekilde hayatlarına devam etmek zorunda kalıyorlar. Bu bir örnek. Bunun gibi binlerce aile var maalesef. Yani çok fazla iyi haber veremiyorum size bugün buradan. Hemen arkamızda sur var. Siz şimdi karanlıkta göremiyorsunuzdur ama size ses de gelmiyordur belki ama bir saat içerisinde en az 10 tane top atışı ile irkiliyor bütün şehir ve bu şartlarda hayatına devam etmeye çalışıyor insanlar.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için Hayko Bağdat. Evet değerli izleyenler, Diyarbakır'a gittik. Gazeteciler haber nöbeti kapsamında bölge halkının sesine ses katmak, meslektaşlarıyla dayanışmak için bölgedeydi. Hayko Bağdat, gazeteci Hayko Bağdat Diyarbakır'da birkaç gündür bulunuyor ve izlenimlerini paylaştı bizlerle. Kaldığımız yerden devam edelim.